Merhaba arkadaşlar. Torbalı Balık Avcıları kanalına hoş geldiniz. Bu bizim ilk videomuz. Videoya yolda başlamak istedik. Bugün Pamucak'ta kıyıdan balık avı yapacağız. Bu geceyi orada geçireceğiz. Onun için karavanımızı da taktık. Eşyalarımızı yükledik. Yola çıktık. Bir saat sonra falan Torbalı'da olacağız. Alışverişimizi bitirip yemimizi vesaire alıp oradan kısmetse avımıza başlayacağız.
Yağmur da başladı ama.
Yağmurlu bir hava. Biraz zor bir hava olacak.
Eren Kaptan, Eren Kaptan. Bu hava çok güzel levrek yapar dedi. Bakalım deneyeceğiz.
Yani bence güzel bir hava olacak. Hava güzel, yağmur güzel. Biraz fırtına var gözüküyor. Tabi bu bizi etkilemeyecek. Nasibimizi arayacağız arkadaşlar.
İnşallah bakalım.
Şimdiden rast gelsin. Kanalımız hepimize hayırlısı olsun. Size de iyi seyirler. Sözü birazcık ben Zeki'ye bırakayım.
Evet arkadaşlar. Eren Kaptan da dediği gibi zaten bu yeni videomuz, ilk videomuz. İnşallah balıkta videolarda başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Allah nasip ederse. Bakalım çıktık, ya nasip dedik. Hava şartları ne olursa olsun bizi engellemiyor. Fark etmiyor.
Kanalımızın ismini de verelim.
Torbalı Balık Avcıları olarak oradan takip edebilirsiniz.
YouTube'dan da abone olmanız bizim için önemli. Yani birazcık klişe bir durum bu. Bunun farkındayız fakat destekleriniz gerçekten önemli. Bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Takipte kalın.
Tamam, hava şartları ne olursa olsun dedik, anasını satayım. <laughs> Yağmuru iyi çok oldu.
Daha Torbalı'da çıkmadan yağmur bayağı bir bastırdı.
Şans. Biz yine ettik, yakalayacağız bu balıkları, levrekleri ama Rabbim bize müsaade etmeyecek galiba.
Karavanın içinden olta açacağız gerekirse. Size bu videoyu yine izleteceğiz. Gerçekten emek vereceğiz bugün.
Algi de dondurma şemsiyesini aldım ben zaten, geniş. Üçümüz alır içine.
Bugün nasıl bir av yapalım Zeki?
Vallahi mırmıra levreye çalışacağız zaten. Gidecek olduğumuz merada da mırmır levrek olduğunu söylüyorlar. Daha önceki haftalarda da giden arkadaşlar da oldu. <clears throat> Güzel balıklar almışlar.
Vallahi deneyeceğiz arkadaşlar. Yani mırmır var. Şu an çupra başladı. Hem yani geçit ne kadar geçit şu an orası yapmamış olsa bile biz yine de çupranın peşinde de birazcık koşacağız.
İlle.
Minekop yapıyor. Sardalya ile vesaire minekop vesaire deneyeceğiz. Canlı bırakacağız.
Yani
Bütün tuşlara basacağız yani anlayacağınız.
bütün tuşlara basacağız bugün. Bugün bütün tuşlara basacağız.
Nasibimizi fazlasıyla kovalayacağız.
Yağmur bize basmazsa.
Evet. Kameranın uğru geliyor. Yalnız kamerayı açınca yağmur kesiyor. Sanırım kamerayı kapatmayacağız biz bugün. Eğlenceli olacak, güzel olacak. Hep birlikte stres atacağız. Bundan sonraki gideceğimiz avlarda da hani Instagram kanalından vesaire ben paylaşıyor olacağım zaten. Önden bilgisini vereceğim. Bugün şurada av yapacağız, burada av yapacağız diye. Gelmek isteyen arkadaşlar, dostlarımız vesaire olursa her zaman bekleriz. Birlikte avlar yapabiliriz.
Gideceğimiz yerleri de kanaldan zaten bildireceğiz.
Konumunu vesaire özelden de atarım isteyene.
Story olarak da
Ben konumları kaydedeceğim. Bu avı nerede yapmıştınız vesaire diye soranlar olursa, özellikle YouTube videolarının altından bu soru gelirse
istersen bir de bir iletişim numarası da bırakabilirsin.
Yardımcı oluruz.
Sadece kanaldan değil, normal telefondan da WhatsApp üzerinden de iletişim.
olabilir. Zaten Torbalı Balık Avcıları diye WhatsApp grubu da oluşturacağım yakın zamanda. Eklenmesini, yani beni de ekleyin grubunuza, ben de katılmak istiyorum diyen arkadaşlar olursa bana yazsınlar numaralarıyla birlikte. Ben herkesi gruba eklerim zaten.
Böyle böyle yani bu grubu açmamızdaki amaç zaten arkadaşlar Torbalı'da böyle bir grubun olmamasıydı.
Numara.
Çok büyük balıkçı kitlesi var. Amatör balıkçı kitlesi var Torbalı'da. Fakat böyle bir grup yok. Yani çok güzel balık alan arkadaşlar var. Sürekli ava giden arkadaşlar var.
Yani balık heveslilerini bir araya toplayacak bir grup yoktu.
Yani böyle bir şey düşündük. Yani bu bizi sadece yani bu kanal bizim mesela değil. Torbalı olarak özellikle Torbalı grubunu buraya toplarsak hep birlikte güzel avlar çekeriz. Yeriz, içeriz, keyfimizi yaparız, balığımızı tutarız. Yani hafta sonlarını dolu dolu geçiririz arkadaşlar. O yüzden ben güzel olacağına inanıyorum. Tabii büyüdükçe güzelleşecek bu grup. Çoğaldıkça daha da güzel bir hal alacak. Mera tavsiyeleri de alacağız arkadaşlardan. Araştırmalar yapacağız. Biz sürekli gidip gidip deneyeceğiz. Sizler için, kendimiz için. Güzel av yapan yerleri dediğimiz gibi sürekli paylaşacağız sizlerle. Sizden tek isteğimiz kanala abone olun, bizi takip edin, yorum yapın vesaire. Bu bizim için yeterli şu anlık.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Bekliyoruz desteklerinizi. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi yemimizi almak için Selçuk'a geldik. Selçuk'ta Dereli Market. Buraya geldiğinizde tam Selçuk ışıklarında konumu da ekleyeceğim. Buradan malzeme ve yem ihtiyacını karşılayabilirsiniz. Bütün iğneler vesaire malzemeler hepsi var. Selamünaleyküm hayırlı işler. Biz dün aradık Hüseyin abi. Yemimizi ayırttık. Buradan her zaman
Canlı canlı yemler.
canlı yem bulabilirsiniz arkadaşlar.
Tedarik edebilirsiniz.
Canlı sürünezimiz ve boru kurdu aldık. Gelmeden Hüseyin abi ararsanız size yeminizi ayıracaktır. İstersen bir numara paylaş Hüseyin abi.
0534 377 35 39.
Dereli Av Market. Konumu da ben ekleyeceğim buranın arkadaşlar. Arayıp gelip alabilirsiniz.
Evet, dediğimiz gibi yer Pamucak.
Meramıza geldik arkadaşlar.
Merhaba geldik. Gümüş var şu anda. Gümüş çoğaldı.
Birazcık fazla yağmur vardı. Çıkamadık. Oltaları daha yeni attık. Biraz geç kaldık farkındayız ama yağmurdan dolayı dediğim gibi çıkamadık.
Bir tane spin takımımız var. Onunla birazcık yakına atıyoruz. 3 tane surf kamışımız var. Onlarla da mesafe mesafe şansımızı deniyoruz. Yani biraz vuruş var. Ama böyle tam keyifli değil. Daha yeni geldik dediğim gibi.
Dalga çok.
Dalga çok çok yanıltıyor. Yani çok fazla 100 gram kurşun, 125 gram kurşun var. Ona rağmen çok fazla içeri çekiyor. Vuruşu anlayamıyoruz bazen.
Açılışı yaptık.
Bakacağız.
Zaten
Ama diyoruz ki bugün levrek havası.
gelirken de söylediğimiz gibi yolda da demiştik. Havadan levrek havası diye. Yapma be, yapma be. Aha. Vallahi var çıkıyor işte. Haydi bakalım.
Aa, levrek, levrek.
Allah levrek levrek. Ey maşallah. Hadi bakalım.
Bravo.
Evet arkadaşlar.
Maşallah. Vay.
Levreği aldık abi. Kuzu.
Hey maşallah. Vay.
Yer Pamucak sahil. Kuzuyu aldık. Kepçeyi yaptık abi.
Balık başlıyor abi.
Hava şartları bizi yıldırmaz demiştik.
Dakika bir gol bir.
Aynen öyle. Evet, inşallah. Şöyle göstereyim abi. Porsiyonluk. Bir ufak gider. Evet, 100 gram geldi arkadaşlar. Gri. Gri. Gri familyasından.
Evet arkadaşlar, günaydın. Sabahın ilk saatlerinde bir tane mırmırımız geldi. Şu boyutlarda. Gece birazcık üşüdük. Balık almanın mutluluğu inşallah ısıtır bizi. Rast gelsin tekrar. Bir güzel mırmır daha. Gece alamadığımız mırmırları gündüz alıyoruz arkadaşlar.
Ne oldu lan? Evet, iyi iyi. Güzel.
Arkadaşlar, bir adet daha mırmır aldık. Bugün mırmırdan gidiyoruz. Dün akşam bir tane levrek aldık Zeki. Bir tane küçük barbun aldık. Videosunu çekemedim.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
Evet arkadaşlar. 24 Kasım Pazar. Bir avımızı sonlandırdık. Artık toparlandık, evimize geçeceğiz. Bu avımızda işin açığı beklediğimiz gibi olmadı. Çok verimli geçmedi. Dün akşam geldik. Akşamüstü geldik. Çok fazla yağmur vardı. Karavandan dışarı çıkamadık. Onun akabinde çıktık, rüzgar başladı. Rüzgar biterken soğuk yaptı ama tabii biz bunları aldırış etmeden gittik, oltalarımızı attık suya. Akşam suyunda Zeki bir tane levrek aldı.
Gün batımında 6-6.30 civarlarında bir tane levrek aldık. Arkası gelmedi. Denedik, attık, arkası gelmedi.
Dediğim gibi çok rüzgar vardı. Deniz zaten aşırı dalga vardı.
Yani deniz normal olduğu seviyeden yaklaşık bir 15-20 metre öne geldi.
Gitgeller vardı.
Oltaları toplayıp geri kaçmak zorunda kaldık.
Gitgeller vardı.
Ne bir vuruş aldık, ne bir hareket oldu. Yani bu şekilde avımız geçti. Hem burada şöyle bir şey paylaşmak istiyorum sizinle. Bizim her gittiğimiz av veya bizim değil yani bütün balıkçıların her gittiği avda işte şu kadar balık tutuyor adamlar, işte adamlar ne balık çektiler, şöyle böyle, tamam. O günler de oluyor, o günlerimiz de oluyor. Ama normal gerçekten YouTube'u açıp izlediğimiz videoların hepsinde ya adamlar gidiyor balık alıyor, biz alamıyoruz. Hayır abi, yani bizce böyle değil. Nasip işi, kısmet işi, havanın durumu, rüzgarın durumu, bunlar hepsi etkiliyor. Yalnız biz de şöyle bir grubu açarken de konuştuk. Gittiğimizde boş döndüğümüzü de insanlara gösterelim. Gerçekçi olarak paylaşalım bu durumu. Sonuçta yani dediğim gibi bir biz değil, bütün balıkçılar gün geliyor eli bomboş eve dönüyor. Hem
Şimdi biz şunu söylüyoruz. <clears throat> Videoları izliyoruz. <clears throat> Aha diyoruz işte diyoruz falanca yerde işte çok güzel balık varmış. Videoyu izliyoruz, ona dayanaraktan gidiyoruz. Yani bu işler biraz da nasıl bir şey. Gidiyoruz, hiçbir şey alamadan geri geliyoruz. Yani videodaki gibi olmuyor. Arkadaşların işte kova kova dediği gibi balık tuttuğu gibi olmuyor. Hani biz yanlış bilgi vermeyelim diye. Şimdi bir gün yapar, bir günü bir gün tutmaz. Bugün yapmadı deriz. Yarın başka biri gelir, güzel balık alır. Yani bunu yani hep balık olan videolar değil de olmayanları da paylaşacağız. Yani Allah bereket versin. Gene de Eren bir tane barbun aldı. Ufak da olsa.
7-8 tane mırmırımız var.
7-8 parça mırmır aldı.
Yani şimdi şöyle dediği gibi Zeki Bey, biz aynı meraya, özellikle tekneyle, bizim kendi teknemiz var. Biz tekneyle gidiyoruz. Cumartesi gidiyoruz atıyorum, balık alıyoruz. Aynı meraya, aynı noktaya, aynı konuma ertesi gün gidiyoruz. Bırak balığı, vuruş alamıyoruz.
Bomboş geri dönüyorsun.
Yani ama dediğimiz gibi biz bu vuruş alamadığımız günleri de size paylaşacağız.
Yani bu
Hem kıyıdan hem tekneden. Yani doğru bilgilendireceğiz. Biraz işin gerçekçiliğiyle sizlere aktarmaya çalışacağız bu durumu. Ama bir tek işte akşam çok fazla soğuktu. Yani Odun taşıya taşıya yetiştiremedik sahile.
Oltalara çok fazla yönelemedik.
Yönelemedik.
<clears throat> Çünkü el ıslanınca rüzgar da var tabii. Yani donduruyor. Donduracak derecede bir soğuk vardı akşamüstü.
Ha yine de balık olsa yine koşturduk.
O yüzden
Yine uğraşırdık ama attığımız yemler olduğu gibi geri döndü. Yani 5-6 tane olta attık. Mesafe mesafe yer yer böyle denedik. Hiçbir yerde hiçbir şekilde ne vuruş aldık ne bir hareket oldu.
evet.
O yüzden biz de işten yine oltalarımızın başında bekledik ama çok fazla kımıldamadık. Sabah suyu başladı. Sabah aldık o mırmırlarını. Bu şekilde sonlandırdık avı.
Yerde bu arada Pamucak ne diye geçiyor burası?
Yer Pamucak'ta dere var arkadaşlar Pamucak'a geldiğinizde. Denizi karşınıza aldığınızda derenin sol tarafı. Yani 200-250 metre.
Yaklaşık bir 200-250 metre kadar
Orada bir tümsek, yani böyle bir eğim göreceksiniz zaten. Palmiye ağaçları var, sazlıklar var.
sazlık alan.
Onların önünde av yaptık.
Yani daha önce gelen arkadaşlar, bizden önce gelen arkadaşlar buradan çok güzel mırmırlar almışlar, levrekler almışlar.
Evet, bizim yakın arkadaşlarımız.
Yani biz onlara dayanaraktan geldik. Yani Allah bereket versin, biz de yani eli boş dönmedik yani. Keyifli av oldu yine de. Her ne kadar soğuk, yağmur, çamur, rüzgar, fırtına olsa da
Ha, şunu da biliyoruz var mesela. Aynı arkadaşım buradan bir gün öncesinde yani kendisi gelip hemen hemen bir kovaya yakın mırmır yakalayıp ertesi gün başka arkadaşlarıyla birlikte gelip bir tane balık alamadan döndüklerini söylüyor mesela.
o yüzden kimseyi kandırmaya gerek yok. Şimdi onların elimde illaki fotoğrafları, videoları var. Ama onlardan da alıp paylaşabilirdik. Yani kandırmaca yapmayalım yani. Bugün
Çok verimli geçmedi.
çok verimli geçmedi. Dediğimiz gibi.
İstediğimizi bulamadık. Ama son avımız değil. Grubun ilk avı. Daha çok avlar bizi bekliyor. Özellikle zaten yani biz kıyıdan çok fazla gitmiyoruz ama. Bugün hava patlak olduğu için tekneyle çıkamadık. O yüzden işte karavanlarımızı aldık geldik. Hem grubun ilk başlangıç videosunu çekelim hem de kendimizi eğlenelim diye geldik. Ama bir dahaki avlar göreceksiniz tekneyle çıkacağız. Özellikle bu aralığın sonuna kadar bu geç çuprası döneminde çupra kovalayacağız. Çupra dönemi bittikten sonra bir aklımızda bir hedefimiz var, bir planımız var. Onu gerçekleştireceğiz. Ama tabii zamanla bunları paylaşacağız sizlerle. Bizi takipte kalın. Teşekkür ederiz. İzlediğiniz için de teşekkür ederiz.
Takipte kalın. Keyifli izlemeler. Tamam.